Selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Aiden aka Yağmur ve bugünkü videomda sizlere genel olarak manifesting'den bahsedeceğim. YouTube kanalımda 2-3 tane manifesting ile alakalı video var. TikTok hesabıma da olabildiğince video paylaşmaya çalışıyorum manifesting ile alakalı. Ama dönüp baktığımda hiçbir videomda manifesting'in basitlerinden, manifesting'in temellerinden ve manifesting ile alakalı bilmeniz gereken temel şeylerden bahsetmemişim. Bu yüzden böyle bir video işinize yarayabilir diye düşündüm. Oturdum, bilgilerimi toparladım ve bu videoyu sizin için çekiyorum. Videoya geçmeden önce bu video için iki tane kitap önerim var. Birincisi çoğunuzun bildiğini düşündüğüm ama yine de önereceğim bu The Secret kitabı. İkincisi ise birçoğunuzun bilmediğinizi düşündüğüm Neil Gün'ün Çekim Yasası kitabı. Ben bunu yaklaşık 2 sene kadar önce okudum ve bana çok şey kattığını söyleyebilirim. Manifesting'in temellerinden tutun manifesting ile alakalı birçok yerde duymadığınız birçok bilgiyi paylaşıyor sizlerle bu kitap. Bu yüzden işinize yarayabilir. Videomuza geçersek. Şu ana kadar bilinçli veya bilinçsiz olarak birçok kez manifest ettiniz ve etmeye de devam ediyorsunuz zaten. Manifest demek her zaman pozitif veya istediğimiz şeyleri hayatımıza çekmek değildir. Negatif veya istemediğiniz şeyleri de hayatınıza çekebilirsiniz manifestleyerek. Size bu videoda manifest etmeyi öğreteceğim veya manifest etmenin temellerinden, basitlerinden bahsedeceğim derken bilinçli olarak manifest etmekten bahsediyorum. Çünkü bilinçsiz olarak sürekli manifest ediyorsunuz zaten. Bilinçsiz olarak manifest nedir peki Aiden? Bundan birkaç tane örnek vereyim size. Atıyorum bir tane şarkıyı düşünüyorsunuz ve o an arabadasınız veya radyodan müzik dinliyorsunuz ve bir anda o şarkı radyoda çalmaya başlıyor. Veya aynı zamanda yine bir playlisti shuffle'lıyorsunuz, karışık şarkı dinliyorsunuz ve aklınıza bir şarkı geliyor, playlistinizde bir anda o şarkı çalmaya başlıyor. Aynı zamanda birini düşünüyorsunuz, birine mesaj atmayı veya birini aramayı düşünüyorsunuz. Pat, o kişi size mesaj atıyor veya o kişi sizi arıyor. İşte bunlar bilinçsiz manifest etmenin örneklerinden biridir ve eminim ki her biriniz en az bir kere bunlardan yaşamıştır. Hayatta neye yönelir, neye odaklanırsanız hayatınıza onları çekersiniz. Sürekli melankolik olur, depresif şarkılar dinler, kötüyü düşünür ve bunları olumlarsanız hayatınıza bunları çekersiniz. Tam tersi bir şekilde vibrasyonunuzu yüksek tutar, olumlu şeyler düşünür, her şeye olumlu yaklaşır ve bunları olumlarsanız da hayatınıza bunları yani pozitifleri çekersiniz. Bu sadece manifesting dediğimiz şey de değil, psikolojide de böyledir aynı zamanda. Bu dünyada her şey enerjiden oluşmuştur. Ben enerjiyim, siz enerjisiniz, o enerji, o enerji, herkes, her şey enerji. Ve her şeyde farklı enerjisel vibrasyonlarla titreşimler yayarlar. Her şeyin farklı frekansları vardır. Niye duraksadım? Ve her şeyde farklı enerjisel frekanslarla vibrasyonlar, titreşimler yayarlar. Peki buradan nereye varacaksın Aiden? Buradan manifest etmeye çalıştığınız şeyle aranızda olan enerjisel uyuşmaya varacağım. Atıyorum manifest etmeye çalıştığım şey bir kişi ve bu kişinin vibrasyonu çok yüksek ve enerjisel olarak burada. Biz de sürekli bu kişiye sahip olamayacağımızı düşünüp kendimize sürekli ezikleyen bir insanız ve biz de enerjisel olarak buradayız. Biz buradayken buradaki bir şeyi asla ama asla elde edemeyiz. Çünkü biz onun çok daha altındayız. Yani mesela 4000 liralık bir çanta istiyorum ve elimde 1000 lira var. Ben bu 4000 liralık çantayı 1000 lirayla almam imkansız gibi bir şey, değil mi?
Bu da aynı şekilde. Ama diyelim ki bu sefer ben buradayım, o kişi burada. Ben bu sefer bu kişiyi çok kolaylıkla elde edebilirim. Aynı zamanda burada, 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 buralarda olması hiçbir şekilde farklı değil. Ben sadece örnek veriyorum. Aynı veya sizden düşük frekanslarda şeyleri manifest etmeniz her zaman çok çok daha kolaydır. Sessiz! Peki manifest etmeye çalıştığım şeyle enerjisi olarak nasıl uyuşacağım? Uyuşup uyuşmadığımı nasıl bilebilirim Aiden? Siz kendinizi eziklemezseniz, siz istediğiniz her şeyi elde edebileceğinizi düşünürseniz ve enerjinizi sürekli yüksek tutarsanız bunu düşünmenize bile gerek kalmaz. Çünkü siz enerjisel olarak, frekansal olarak, vibrasyon olarak zaten yükseksinizdir. Aynı zamanda araya hemen bir şey katacağım. Büyük veya küçük manifest diye bir şey yoktur. Bir çakmağı manifest ettiğiniz gibi bir arabayı da hayatınıza çekebilir, manifest edebilirsiniz. İkisi de aynı kolaylıkta şeyler. Birisi daha ucuz diye veya birisi daha küçük diye onu manifest etmek daha kolay diye bir şey yok. İkisi de gayet kolay manifest edebilecek şeylerdir. <laughs> İstediğiniz her şeye sahip olabilirsiniz. Su molası. Manifest etmeyi bir restoranda sipariş verme olarak düşünebilirsiniz. Menüye bakın, istediğinizi seçin, siparişini verin ve gelmesini bekleyin. Siparişiniz gelir mi gelmez mi diye stres yapmıyorsunuz. Çünkü ne sipariş ettiğini ve yakında hazır olunca size servis edileceğini biliyorsunuz. Aynı zamanda eğer bir şeyi sipariş ettiyseniz ve onun gelmesini bekliyorsanız bu konuda sabırsız da olmamalısınız. Çünkü bir biftek sipariş ettiniz diyelim ve siz onu çok pişmiş sipariş ettiniz. Çok pişmiş olması için de en az 15 dakikaya ihtiyacı var mesela o etin. Siz o etin 5 dakikada gelmesini bekleyemezsiniz. Çünkü siz çok pişmiş bir et söylediniz ve onun yapılması 15 dakika sürüyor. Manifesting'de de böyle. Doğru zamanı beklemeniz gerekiyor manifesting'in size gelmesi için. Eğer bir ay sonra size gelince yararlı, faydalı olacaksa siz onu 10 gün içerisinde gelmesini beklememelisiniz. Manifesting'in 4 adımı vardır. İste, inan, hisset ve elde et. Ben bunu tüm manifestle alakalı videolarımda, yazılarımda ve paylaştığım içeriklerde söylüyorum. Hissedip hayal edebileceğiniz bir şey zaten sizindir. Evet, manifesting'de şu önemli, şu önemli, bu önemli, o önemli. Hepsini boş verin. Manifest'teki en önemli şey inançtır. İnanabildiğiniz, hissedebildiğiniz, hayal edebildiğiniz her şey zaten sizindir. Manifest ederken yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken tek şey o an o hisleri, o hayali sonuna kadar yaşayabilmek. Yani mesela diyorum ben bir elektro gitar manifest ediyorum ve o elektro gitarı aldığımda ne hissedeceksem o an onu manifest ederken o hislerin en zirvesini yaşıyorum. Yani ben o an o elektro gitarı manifest elde ettiğim zaman şu kadar bir his olacaksa manifest ederken bu kadar bir his yaşıyorum. Ben bazen açıkçası kendimi o kadar fazla kaptırıyorum ki bu hislere ve hani mesela atıyorum beni çok mutlu edebilecek bir şey. Ben bir anda manifest etmeye çalışırken, o an onu hayal ederken ağlamaya başlıyorum. Bu çok kez başıma geldi benim ve bu çok iyi bir şey bu arada. Aşırı aşırı iyi bir şey. Ne kadar güçlü bir şekilde hayal edebilirseniz, ne kadar güçlü bir şekilde hissedebilirsiniz, Bu o kadar başarılısınız anlamına geliyordur. Oh, yoruldum. Böyle herkes manifest etmekten çok komplike bir şeymiş gibi bahsediyor. Sanki çok fazla şey var, çok fazla şey anlatıyorlar, çok farklı terimler, bu ne vesaire. Aslında temellerini anladığınız ve deneyip nasıl olduğunu gördüğünüz, sonucunu aldığınız zaman nasıl bir şey olduğunu da görüyorsunuz. Bu kadar komplike olmadığını ve aslında kolay olduğunu da görüyorsunuz. Manifest etmeyi nefes almak gibi düşünün. 7/24 nefes alıyorsunuz. Siz nefes alıp almadığınızı düşünmüyorsunuz. Hani ben nefes alıyor muyum, almıyor muyum diye düşünmüyorsunuz. Çünkü nefes aldığınızı zaten biliyorsunuz. Manifest etmek de öyle bir şey. Siz 7/24 sürekli manifest ediyorsunuz zaten. Videonun başında dediğim gibi bilinçsiz veya bilinçli olarak. Peki bunca şeyden bahsettin Aiden, bunca şeyi anlattın, bunca örnekler verdin. Biz bunları nasıl hayata geçireceğiz? Biz nasıl manifest edebiliriz? Manifest etmek için yüzlerce hatta binlerce metot olabilir. Ama sizin ihtiyacınız olan tek şey kendiniz. Metotlar sadece yol göstericidir. Metotları birer tabela olarak düşünebilirsiniz. Yani siz bir yolda yürüyorsunuz. Aslında nereye gideceğinizi de biliyorsunuz. Ama sadece tabelalardan yardım alıyorsunuz. Tabelalarda metotlardır. Metotlar size yön gösterirler, size yardım ederler sadece. Kesinlikle bir metodu kullanmak zorunlu değildir. Siz sadece beyninizi kullanarak, sadece imajine ederek de manifest edebilirsiniz. Ki başlangıçta metotları kullanmak, metotlarla manifest etmeye çalışmak daha doğru bir karar olabilir, daha kolaylık sağlayabilir sizin için. Sizin için iyi çalışan bir metodu bulmak veya başarıya ulaşmak zaman alabilir. Pes etmeden inançlı bir şekilde ilerlemek önemli olandır burada. Ben ilk başladığım zamanlar bir tane siyah A5 bir ajandam vardı. A101'den almıştım hatta, çok iyi hatırlıyorum. Manifesting'e de bayağı bir ilgiliydim ama çok böyle bilgim yoktu ve hani sadece metotlarla manifest edildiğini falan zannediyorum ben. İmajinasyon, cart curt çok bilgim yok. Yavaş yavaş ben bunların hepsini öğrendim. Ben ilk manifest etmeye başladığımda 3-6-9 metoduyla başladım ve şu zamana kadar hani 4 senedir birçok kez 3-6-9 denedim ve ben 3-6-9'dan hiçbir zaman sonuç alamadım, dürüst olmak gerekirse. Bilmiyorum, belki ilk zamanlarda ondan hiçbir zaman sonuç alamamamdan kaynaklı bir ön yargı oluştu beynimde ve o yüzden bu metot bana işe yaramıyor. Ama 3-6-9'un yanı sıra böyle scripting dediğim hikaye oluşturma metodunu da ben sürekli kullanıyordum. Böyle sürekli yazı yazıyordum bunun hakkında. Hani hikayeler oluşturuyordum ama dönüp baktığımda şeyi hatırlıyorum ben. Hiçbir zaman gözlerimi kapatıp hayal kurmuyordum bu konu hakkında ve tamamıyla böyle inandığımı düşünmüyorum. Çünkü ben o zamana kadar birçok kez manifest etmeyi denemiştim. Ben belki 2-3 ay boyunca sürekli manifest etmeyi denedim ama 2-3 ay boyunca da hiçbir şeyi manifest edememiştim. Ondan sonra benim ilk gerçekleşen manifestime geliyorum. Ben bir martı görmeyi manifestlemiştim ve gördüm martıyı. <laughs> Bildiğiniz gerçek martıyı günlük hayatımda görmeyi manifestledim. Şimdi hikayeyi anlatıyorum. Şöyle, O gün onu manifestlemeden önceki gece, yani mesela pazartesi günü sabah onu manifestleyeceksem pazar akşamı TikTok'ta bir video izliyorum ben. İşte bu metottan falan bahsediyor, ilk başlayanlar için böyle yapabilirsiniz cart curt diye. Ben diyorum ki tamam, ben bunu yarın sabah deniyorum. Sabah kalkıyorum, diyorum ki ben bugün bir martı göreceğim. Göreceğim abi, ben bugün martı göreceğim. İnandırıyorum kendime deli gibi bunu söylüyorum söylüyorum. Sonra sürekli ilk önce aramaya başlıyorum böyle. Sürekli gözlerim arıyor, martıya bakıyorum falan. Sonra videoyu hatırlıyorum ve diyorum ki benim bunu aramamam lazım ve unutuyorum bunu tamamıyla. Akşama doğru annemin bir arkadaşı var. Bizim 200 sokak arkamızda oturuyorlar. Normalde yürüyerek gidebiliriz. Ama nedense herhalde bir şeyler vardı ona bırakacağımız. Tam hatırlamıyorum ama sadece arabayla gittiğimizi hatırlıyorum. 2-3 sokak arkadaki, uzaktaki mesafedeki <laughs> bir yere yürüyerek değil de arabayla gidiyoruz o gün. Bilmiyorum neden arabayla gittik sadece, onu biliyorum. Ondan sonra annem bir anda tak diye frenliyor ve o ön camın önünden bir martı uçarak geçiyor. Ben ilk başta çok anlamadım. Dedim ki ne oluyor abi, hani yani neden martı bir anda önümüze çıktı? Sonra gidiyoruz annemin arkadaşına, oturuyoruz. Ben böyle TikTok'ta gezmeye başlıyorum. Manifesting ile alakalı yine bir video önüme çıkıyor. Diyorum ki ben bugün bir şey manifestledim ve bu gerçek oldu. Abi ben martı görmeyi manifestledim ve biz az kalsın martıya çarpıyorduk. Başardım. <laughs> O kadar fazla manifesting denemesinden sonra sonunda başarmıştım gerçekten. Ama kendimi o kadar inandırmıştım ki o gün martı göreceğime. Çünkü önceden sürekli böyle manifesting'i sadece yazıp geçme, yazıp geçme diye düşünüyordum. O yüzden 3-6-9 sürekli yapıyordum veya scripting'i sürekli yapıyordum ama hiçbir şekilde bir başarı elde edemiyordum. İlk defa o zaman kendimi inandırmıştım o gün martı göreceğime ve o gün de martıyı gördüm. O gün de manifestim gerçekleşti ilk defa. Manifest metotlarını YouTube, TikTok veya Pinterest gibi birçok yerde, birçok platformda bulabilirsiniz. Benim de kendi YouTube kanalımda bir iki tane manifest metodu var zaten. Özellikle Manifest Journal metodunu baştan sona bir izlemenizi öneririm. Özellikle başlangıç seviyesindeyseniz. Orada bir sürü şeyden bahsediyorum manifesting ile alakalı. Sadece metod olarak değil de dediğim gibi birçok şeyden bahsediyorum. Dediğim gibi manifest etmek ne kadar komplike bir şey olarak görülse de aslında değil. Bir kere mantığını kavradığınız zaman sonrası sadece denemek ve gelişmek oluyor. Videomun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Doğal taş, spiritüel eşyalar, kehanet veya tarot desteleri gibi birçok şey sattığım küçük işletmemin linki Spotify ve TikTok hesaplarımın linkiyle beraber videonun açıklama kısmında bulunuyor olacak. İsteklerinizle beraber öneri ve şikayetlerinizi de videonun yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Aynı zamanda sorularınız varsa onları da yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın, ışıkla kalın, hoşça kalın.